Videomuzda sizlerle beraber biliyorsun ki her zaman zaten cevher videosu çekelim. Şimdi de bir tane daha çekelim çünkü bayağı bulmuştum.
Cihar. Kardeşim içeri geçecek misin hiç? Aynen. Hayır, içeri geç.
O yüzden hemen bir tane daha yapalım. Bir birkaç tane var sanırım. <sighs> Yazalım hemen. Şey arkadaşlar hemen. Arkadaşlar hemen şuradaki chat'teki aynısını yazın. Bakın. Sadece Nehir altmış üç. Bakın şurada gözüküyor. Sadece Nehir altmış üç. Cihar mı? Bir de neydi? Hmm, hatırlayıcı. Ha tamam. Diğeri arkadaşlar şu, şu. Ya da yüzü gelmedi. Şimdi arkadaşlar bir tane de e, şey troll yapmak için diğeri de şimdi göstereceğim. Bakın vatan sag olsun. Yanlış mı yazdık? Bakalım. Ee, bakalım. Hı, göremiyoruz. Göremiyorum. O zaman dur. Farklı var arkadaşlar. Hemen farklı yerini yapalım. Bir. Bakın diğeri de şu goril. Bunun adı da yedi R bir. Yani sayıyla yedi R bir. Neyse şimdi diğerine geçelim. Şimdi arkadaşlar şu diğeri de şu. Bakın. Selam Pala yedi. Bakın böyle bir şey. Um, bakalım diğerine geçelim. Diğeri nasıl bir şeydi? Ha? Arkadaşlar bu da tabii efendim. Sonra büyük çizgi Ella. Tabii efendim Ella. Gözükmüyor. Ben size hemen yazayım. Bakın arkadaşlar şu. Bunu direkt bana aynısını yazacaksınız. Şimdi erkekler için geçelim. Ee, ay yanlış yazdık. Ay yanlış yazdık ya. Aga, aga yazacağımızı ada yazdık. Şimdi ben direkt nasıl size yazayım.
Hı. Hı.
Bakın bu. Gözükmüyor. <laughs> Neyse boş verin. Chatten bakmışsınızdır umarım. Çünkü Rolex aga.
Arkadaşlar şu. Bir de bu. Böyle. Şimdi diğerine erkek olarak geçelim. Diğeri nasıldı? Ee, aklıma gelsin. Heh. Buldum. On, ay <laughs> yanlış yazdık. Şey.
Küçük
Arkadaşlar bir saniye. Ha, Mersude miydi neydi? E bu yanlış. Bir şeydi ama. Um, neyse o zaman diğerine geçelim. Diğeri de sanırım. Neyse bir tane daha kız olarak yapalım. Ay. Aa, bakın. Erkekler için bence bu uyar. Yanlışlıkla otuz iki kıta yazarken, yazarken K yazdım. Bakın böyle bir şey çıktı. Bence güzel. E şeydi kız olarak da ha. otuz iki kıtalya. Bakın bu. otuz iki kıtalya. Bakın daha yüklenmedi. Bence güzel. Kurbaklı. Bakın. Yedi, sıfırdan bir çıkmaz komşuya gidiyoruz. Koş koş koş. <laughs> Bir şurayı açalım daha da iyi görün. Şimdi tekrardan erkekler olarak yapalım. Nasıl yapsak? Ee, o zaman bir tane vardı, durun. Arkadaşlar ben bazen e, şuradan çalıyorum, kusura bakmayın. Şuradan çalmamız gerek çünkü ben bilmiyorum erkekler için. Bazen unuttum. Nasıl yapsak? Heh. Arkadaşlar bulduk. Ufak bir yere gidelim çünkü adamın cehare olduğu için uzaklaşalım. Bakın böyle bir şey. Şuraya saklanalım da adam bizi görmesin. <laughs> Cehar mi? Evet. Şimdi bulamıyoruz erkek cehare. Ya üf, sizin ben ya ağlayacağım.
Ama arkadaşlar sanırım bu videomuza sadece bir tane erkekler olarak verebileceğim. Çünkü hepsini unuttum. Ama isterseniz YouTube'dan bakabilirim. Çünkü erkekler için, erkeklere yazık, hiç erkek, erkek charları vermiyorum yani. Hemen yapalım. Hemen erkek ciharları yazdık. Hemen bakalım. Şimdi sesini kısalım. Biraz derken komple kıstık. Hemen bugün cihar veriyorum. İlk cihar. Nux iye. Böyle bir şeymiş. Bence güzel. Kan only. Cihar mi karn. Tekrardan bakalım. Nux Nux ie. Nux ie'ymiş bir tane ciharımız. Nux ie. Cihar me Nux ie. I E. Cihar me Nux ie yazacağız. Hemen yazalım. Şu kaç bakın şimdi yükleniyor. Nux ie. Denen şey. Arkadaşlar böyle bir şey. Şimdi diğerine olarak geçelim. Arkalar olarak. <sighs> E Kaan tamam arkadaşlar bir tanesini biliyorum. Şimdi aklıma geldi Kaan şeyi görünce. Ciharme Kaan otuz. Dur öyle değil. Kaan kırk. Bakın diğeri bu. Şimdi diğerine geçelim. Yani Cerme Kaan otuz K. Diğeri böyle. Bunu direkt ben, ben size yazayım. Arkadaşlar bu Cahel Kaan otuz K. Anladınız siz bence.
Bakın arkadaşlar, bir de şöyle bir şey var. Şimdi diğerine geçelim bence hızlıca. Bir saniye. Orada bir tane gördüm sanırım. Polat Polat Buğra sıfır dokuz. Cahar mı? Polat Buğra sıfır dokuz. Ay, yanlış yazdık ya. C bir saniye. Bıktım. Cahar mı? Polat Buğra. İşte bu da böyle bir şey. Polat Buğra sıfır dokuz. Bence güzel. Bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Görüşürüz.